Arkadaşlar, bu soruya çok cevap verdik ama <laughs> tekrar tekrar soruluyor. Tekrar tekrar cevap vereceğiz. Freeze dried mı, konvansiyonel kurutma mı? Arkadaşlar, biz endüstriyel anlamda konvansiyonel kurutmayı, hava sistemli kurutmayı daha çok tavsiye ediyoruz. Çünkü piyasadaki satış oranlarına baktığınız zaman benim analizlerim yanlış olabilir. üç beş puan sapma olabilir. Size farklı şeyler söyleyenler de olabilir ama yüzde doksan beşi kurutmaların bizim dediğimiz şekilde, klasik şekilde, konvansiyonel şekildeki makinalarda kurutulur. Freeze dried güzeldir, kötü değildir, özeldir, özel ürünler için yapılır. Her üründe kurutmak mantıklı olmaz. Dolayısıyla endüstriyel anlamda çok büyük bir pazarı da yok. Bireysel tüketim anlamında bir pazarı var. Bireysel tüketim anlamında bir pazarını yakaladıysanız gelin size freeze dried makine yapalım. Yoksa size her zaman diyeceğimiz konvansiyonel makine yapalımdır. Çünkü piyasada yüzde doksan beşi konvansiyonel ürünlerin konvansiyonel makinelerde üretilir. Siz hiç freeze dried'de yapılmış lahana kurusu duydunuz ve yediniz mi? Freeze dried'de yapılmış bir soğan kurusuyla karşılaştınız mı? Binlerce ton kullanılıyor bu ürünler. Konvansiyonel makinede kerevizi kurutur satarsınız ama freeze dried'de kurutursanız satarsınız ama fiyatını tutturamazsınız. Kurulum maliyetimiz çok yüksek. Freeze dried'da yapar mıyız? Seve seve yaparız, güzel para kazanırız. Ama biz sizi gene de konvansiyonel makinelere yönlendirmeyi görev biliriz.